Herkese merhabalar sevgili dostlarım. beş Kasım iki bin yirmi Perşembe günden piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi altın, dolar, gümüş, kripto paralar hepsini konuşacağız. Özellikle gram altın tarafı ile ilgili kritik uyarılarım olacak. Şimdi e, kritik günlerden geçiyoruz. A B D seçimleri devam ediyor. İki adaydan da işte biz kazandık gibisinden açıklamalar geldi. Tabii ki de önemli eyaletlerdeki seçim sonuçları açıklandıktan sonra e, seçim sonuçları hani belli, belirli bir şeye oturacaktır. Kimin kazandığı kesin olarak ortaya çıkacaktır. Ama bu seçim olayları daha çok su götürür arkadaşlar. Yani işte seçimlerde kimin kazandığı açıklanır. Daha sonra işte mahkeme süreci olur, itirazlar olur vesaire, piyasaları gündeme meşgul etmeye devam eder diye düşünüyorum. Şimdi gram altında başlayalım. Gram altında işte birkaç gün öncesinde yeni rekor seviyesi test edildi. beş yüz yirmi üç beş yüz yirmi beş T L seviyeleri test edildi. Şu an ise beş yüz yirmi T L seviyelerinde geziniyor. Peki bundan sonraki süreçte yükseliş devam eder mi? Şimdi gram altında e, dört yüz ellilerden dört yüz altmışlardan itibaren gelen yükseliş, yani şu seviyelerden itibaren gelen yükseliş dolar T L ile gelen yükseliş. Şu an ons altın yatay bir bantta hareket ediyor. Eğer ki ons altında buna katılırsa, ki katılacağını düşünüyorum ben, o zaman işte gram altında ekstra rekor seviyeler test edilir arkadaşlar. Yani hem doların hem ons altın yukarı gittiği senaryoda e, altı yüzlü seviyelerin üzerine çıkarız ki altı yüz elli altı yüz seksen T L seviyeleri hedef haline gelir gram altında. Peki bu seviyelerden gram altın alınır mı? Yani benim trade mantığını bilenler, videoları az çok takip edenler biliyor ki yani yeni tepe seviyesi test edileli üç dört gün olmuş. Yani şu an tepelerdeyiz. Rallilerde, yükselişlerde ben tepelerden almayı hiçbir zaman tavsiye etmem. Eğer ki bir geri çekilme olursa o zaman makul seviyeleri konuşmak gerekir diye düşünüyorum. dört yüz doksan dört yüz doksan beş T L seviyeleri, daha önceki videoda dört yüz seksen beş olarak söylediğim seviyelerin altını çok fazla beklemiyorum. Ee, o yüzden hani dört yüz seksen beş dört yüz doksanlı seviyelere doğru geri çekilme olursa e, bunu değerlendiririm ben. İşte buralar şu anlık makul seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Hedef olarak ise gram altındaki yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Geri çekilmeler olursa bu bir fırsat. İlerleyen dönemde yükselişin devam etmesini düşünüyorum. Özellikle birkaç ay içerisinde beş yüz elli seviyelerin üzerine çıkabiliriz gram altın tarafında arkadaşlar. Peki ons altın tarafında bizi neler bekliyor? Şimdi gram altın evet daha yolu var. Ons altın tarafında ise şu anlık bin dokuz yüz on birli seviyelerde geziniyoruz. Şimdi piyasalar işte en büyük meşgul eden konu şu anlık A B D seçimleri. Hangi aday seçilirse işte emtialarda düşüş mü olur, e, geri çekilme mi olur gibisinden sorular hepimizi meşgul ediyor. Ben bunun çok fazla bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Tabii ki de hani gelecek kişinin politikaları uzun vadede, orta vadede piyasaları etkileyecektir. Ama kısa vadede çok da fazla bir etkisi olmayacaktır ve ons altında yukarı yönlü beklentimi devam ettiriyorum. Uzun zamandır yatay bir piyasadayız.
Bu piyasanın, yani ons altının, diğer emtiaların sadece seçim sonuçlarının beklediğini düşünüyorum. Ve kısa bir zaman içerisinde ons altına yukarı yönlü atak bekliyorum arkadaşlar. Özellikle bakın şu seviyelerde bir ikili dip olayı vardı bin sekiz yüz altmış beşli seviyelerde. Ee, ilerleyen dönemlerde, ilerleyen günlerde bin dokuz yüz yirmi beşli seviyeler üzerinde kapanış gelmesi durumunda ons altında işte o zaman iki bin dolarlı seviyeleri tekrardan konuşmaya başlarız arkadaşlar. Ee, ons altın tarafında saatlikte baktığımızda bakın geri çekilmelerde sürekli bir alıcıyla karşılaşıyor. Şu seviyelerden tekrar dönmesi önemliydi. Yani burada bir ikili dip yaptı. Bir de şöyle bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi beş seviyeleri üzerine günlük kapanış alırsak işte tamam o zaman, yani elli dolarlık bir hareket bizi bekliyor olacak ilk etapta. Hemen buradan gram gümüş T L'ye bakalım. Evet, gram gümüş T L'de, e, altı altmış ikili seviyelerde şu anlık geziniyoruz. E, çok güzel fırsatlar yakaladık. Çok güzel kazançlar sağladık. Ee, özellikle Haziran ayındaki şu büyük yükselişi yakalamıştık. Tabii ki yeni aramıza katılan takipçilerimiz, kullanıcılarımız var. Onların çok fazla haberi olmayabilir ama geçmiş videolara göz atabilirsiniz. Haziran ayında bakın üç seksen dört seviyelerdeydik. Bir atak geliyor dedik. Bir iki hafta içerisinde muhtemelen bu atağı yaşayacağız dedik. Ve benim beklentim yukarı yönlü diye size belirtmiştim. yedilere kadar çıktık, altı doksanlara kadar soluksuz bir şekilde. Ee, daha sonra işte buralardan satışlar geldi. beş seksen altı yirmi bölgesi değerlendirilebilir bölge dedik. Bakın beş seksen altı yirmi bölgesinden güzel bir dönüş sağladı. Hatta şurada böyle bir aşağı fitil şeklinde bir mum atmıştı. Oralarda beş elli seviyeler test edilmiş. Tekrardan geldik altı seksenli seviyelere. Hani buralardan almam ama geri çekim olursa değerlendiririz demiştik. Ee, bakın buralardan tekrar geri çekilme oldu. İşte beş seksen altı yirmi bölgesi değerlendirilebilir bölge demiştik. Daha fazla satış yedi. beş ellilere kadar geldi. İnsanlar işte ya beş seksen dediniz beş elli geldi gibisinden, e, söylemler vardı. Dedik ki hani gram gümüş T L'de özellikle gümüş yatırımcısıysanız hani belirli seviyeler vardır. Evet, buralar bizim için makul seviyelerdir, değerlendirilebilir bölgelerdir. Ama bunu tam olarak kestiremezsiniz. Yani bakın marjin işlemler gümüş dolar tarafında çok fazla. Aynı şekilde e, panik satışlarıyla beraber gelen satışlar e, bunu derinleştirebilir demiştik. İşte beş kırk beş elli seviyeler geldi. İnsanlar panik yaparken bakın buralar değerlendirilebilir bölge dedik videolarda. Açıp bakabilirsiniz. Tekrardan bakın buralardan alanlar şu an deli gibi kârda. Evet, gram gümüş T L'de benim sekiz buçuk T L gibi hedefim var. iki ay öncesinden vermiştik bu hedefi. altı ay içerisinde demiştik. Şu anlık dört ay gibi bir zamanı kaldı. Halen hedefim devam ediyor. Peki buralardan gram gümüş T L alınır mı?
Ee, dediğim gibi tepelerdeyken ben almam. Piyasalar mutlaka bir fırsat sunar arkadaşlar. Yani siz hiç geri çekilmeyecekmiş gibi gelir. İşte aynı şekilde dolar T L'de de e, hiç geri gelmeyecekmiş gibi gelir size. Ama bir bakarsınız bir faiz artışı olur, bir açıklama gelir, e, bir müdahale gelir. Hop tekrardan satış yönlü işlemler, satış yönlü hareketler görürsünüz. E işte bu da değerlendirilebilir bölgelere gelir. Oralardan değerlendirirsiniz. Yani gram gümüş T L'de de tekrardan hani beş seksenli seviyeler şu anlık birazcık uzak. E, hatta ihtimalde düştü oralara gelme ihtimali. Ama altı, altı yirmi bölgesi gelirse tekrardan değerlendiririz. Yani bakın beş seksen bölgesi evet uzaklaştık. Belki oralar tekrar gelmeyecek. Ama altı, altı yirmi bölgesine doğru yaklaşırsa tekrardan değerlendirilebilir. Tekrardan ilk etapta altı doksan hedefim var. Oraların geçilmesiyle yedi buçuk ve dört aylık süreçte de sekiz buçuk T L gibi hedeflerim var. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi hep birlikte göreceğiz. Zaten iki aydır da bunları söylemeye devam ediyoruz. Hemen buradan dolar T L'ye bakalım. Evet, dolar T L'de sekiz kırk yedili seviyeler test edildi. Ee, uzun zamandır Ağustos'tan itibaren bakın dokuzuncu ayın yirmisinden itibaren on beşinden itibaren yükseliş beklentimiz devam ediyor. Ee, yükseliş trendi devam ediyor. Şu anlık sekiz buçuk T L gibi rakamlar test edildi. Buradan gelen satışlar vardı. Tekrar alıcıyla karşılaştı. Yani şöyle bir dokuzlu seviyelere doğru yaklaşırsa bir geri çekilmenin olmasını ben bekliyorum. Nasıl bekliyorum? Evet, yükseliş trendi orta ve uzun vadede devam edecektir. Geri çekilmeler fırsat olacaktır. Ee, bu geri çekilme nasıl olabilir? Sizin şu anlık aklınıza hani hiç geri çekilme olmayacak gibi, düşür, düşecek bir sebep yokmuş gibi gelir. Ama bakarsınız işte seçimler geçtikten sonra Merkez Bankası faiz artırımına gider. Bir yerden sonra mutlaka gidecektir arkadaşlar. Yani beş yüz altı yüz baz puan gelmese bile en azından üç yüz dört yüz baz puan ilk etapta gelecektir. Çünkü e, belirli bir noktadan sonra faiz artışı yapmazsanız o zaman kur kopup gider. E, mutlaka gelecektir diye düşünüyorum. Her ne kadar iki ay öncesinde işte faizler daha da düşü-, düşürülmeli, düşecek dense de bu faiz artışı mutlaka gelecektir diye ben düşünüyorum. İşte faiz artışıyla olabilir, söylemle olabilir. Bakarsın seçimlerden sonra A B D seçimleri kesinleştikten sonra bir iki hafta sonra Merkez Bankası ani bir kararla toplanma, e, kararı alır. İşte bir gün sonra toplanacağız denir. Kurda bir bakarsınız geri çekilme başlar. İşte bu da bizim için bir fırsat olabilir, değerlendirilebilir bir alan olabilir. E, Merkez Bankası da böyle bir müdahale yapacağını ben düşünüyorum. Yani dokuzlu seviyelere yaklaştıkça veya da işte sekiz elli, sekiz altmış, sekiz yetmiş buralara geldikçe bir müdahalenin olabileceği düşüncesindeyim. Peki nerelere kadar olabilir geri çekilme bu müdahale sonucu? E, sekizli bölgelere doğru olabileceği düşüncesindeyim. Yani şu pembe bölgeye doğru işte sekiz ile sekiz on beş arasına doğru olabileceği düşüncesindeyim. Ve buralara gelirse bu da bir fırsat olur. Yani buralardan dolar alınır mı?
Dediğim gibi tepe seviyelerindeyiz. Tepelerden girmeyi ben trade olarak, trade mantığı olarak e, uygun bulmuyorum. Zaten dolar yedilerdeyken bu yükselişin başlayacağını düşünüyorduk. yedi ellilerden bile dolar alanların hiç bir şekilde zarar etmeyeceğini söylemiştik ki şu anda zaten deli gibi kârdalar. Dediğim gibi böyle bir geri çekilme olursa değerlendiririm. Orta ve uzun vade için eline dolar tutanlar için bir sıkıntı olmayacağı düşüncesindeyim. Yükseliş orta ve uzun vadede devam edecektir. Hemen buradan Bitcoin'e geçelim. Şimdi e, Bitcoin'de bakın on dört bin beş yüz hedef vermiştik arkadaşlar. Şu anlık bu hedefe sadece yirmi dolar kaldı ve müthiş bir şekilde yükseliş devam ediyor. Şimdi kripto paraları nereden alıp satabiliriz diye soruyorsunuz. Ben kendim Bitlo'yu kullanıyorum. Aşağıya videonun açıklama kısmına kendi referans linkimi koyacağım. Oradan tıklayarak Bitlo'ya benim referans linkimle kayıt olabilirsiniz. Ayrıca bu hafta için geçerli bir de kampanya düzenledik. Biliyorsunuz biz her videoda insanlara iki yüz Ripple veriyoruz. Bir tane talihli kullanıcı. İşte yorumlarda ya bize niye çıkmıyor, bize ne zaman çıkacak gibi yorumlar çok fazlaydı. Biz de herkese nasıl verebiliriz? Hani bir miktarda olsa diye böyle bir düşünceye girdik. İşte benim referans linkimle bu hafta içerisinde kayıt olan herkese, e, Bitlo'ya kayıt olan herkese üç Ripple hesabına tanımlanacak arkadaşlar. E, bunu da değerlendirebilirsiniz. Aşağıda referans linkim var videonun açıklama kısmında. Oradan tıklayarak bunu değerlendirebilirsiniz. Tabi Bitcoin'e T L olarak arkadaşlar yüz yirmi beş bin T L'lere ulaştı. Müthiş bir yükseliş. Bakın on dört bin beş yüz dolara çok az bir yer kaldı. Buralar geçilmezse arkadaşlar özellikle on dört bin altı yüz dolar seviyesi var. Ee, geçilmezse tekrardan bir geri çekilme olabilir. on dört bin altı yüz dolar üzerinde günlük kapanışlar alacak olursak, bakın şu yükseliş yönlü kanal yukarı yönlü kırılacak olursa o zaman on altı bin iki yüz dolarlar hedef haline gelecektir arkadaşlar. Çok kritik bir yerdeyiz. Geri çekim olursa bakın ee, buralardan bir dönüş sağlayabiliriz on dört bin altı yüz dolarlardan. Sağlayamazsak zaten üzerine gidip kapanışlar geliyorsa on altı bin iki yüz dolarlar hedef haline gelecek. Yani şu an tam ortadayız diyebiliriz. Ee, takip ediyor olacağız. on dört bin altı yüz üzerinde günlük kapanış alıyorsak Bitcoin daha da gidecektir arkadaşlar. Almıyorsak fırsat için şöyle on iki bin yedi yüz elli on üç bin iki yüz elli dolar arasını bekleriz. Ee, bu rakamları takip ediyor olacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.